Efendim, saygısızlık etmek istemem ama bu değerlendirmede Doktor Hill'in tanrı kompleksi vardı demekle neyi kastettiniz acaba?
Aralarında pek Bir insanı iyileştirme gücü çok büyük.
Bırakın top atmayı, saçınızı bile tarayamazsınız.
O şey bütün gece boyunca bipledi durdu. Uyuşturucu satıcısı mısın sen?
Evet, öyle de söylenebilir.
Duyduğum en kötü haber.
Rahatlatıcı sözlerin için teşekkürler.
Ciddiyim ya. Çok kötü bir durumdasın. Bunların sana olması kötü bir şanssızlık.
Ben de mi?
Sen de Mine.
Ben de mi hak ettiğimi aldım?
Kötü şeyler her zaman...
Şimdi onu besleye geri koy.
Diyorum. Üzgünmüş. Oturup o işi bana vermediği için üzülsün. Yanıldığını ve o bölüm başkanının ben olmam gerektiğini söylediği zaman...
Başka bir şey? Biraz yalnız kalmak. Hayatım çok kısa konuşacağım. Bu yüzden lafımı kesmezsen çok iyi olur.
Tekrar kazanıyorsun.
Bu bir mucize.